Dadahenna, seni annem gibi severim ve senden çok minnettarım. Ama Allah beş şeyi başka beş şeyin içinde yaratmış. Ama insanlar onları başka beş şeyin içinde arıyorlar. Allah ilmi çalışma ve zorluğun içinde yaratmış. Ama insanlar onu rahatlığın içinde istiyor ve bulamıyor. Allah büyüklüğü kendi hükümdarlığında yaratmış. Ama insanlar onu krallara hizmet etmekte görüyor ve onu elde edemiyorlar. Allah serveti ve bolluğu kanaat içinde yaratmış ama insanlar onu göremiyor ve onu yokluk içinde arıyorlar. Bulamıyorlar. Allah kendi mutluluğunu insana nefsiyle savaşmakta yaratmış ama onlar onu nefsin rızasında arıyor.
Ve bulamıyorlar.
Ve sevgili dadım, bunu bil ki Allah mutlak mutluluk ve saadeti cennette yaratmış. Ama insan onu bu dünyada arıyor, bu yüzden de ona ulaşamıyor.
Hı hı. Oğlum Davut, ben şimdiye kadar Allah'tan yetmiş sene ömür aldım. Ve yemin ederim ki dediklerinden başka bu dünyada bir şey görmedim.